İstanbul Boğaziçi Üniversitesi'nde 15 yaşındaki Hilal Özdemir'i öldüren Ayberk Kurtuluş'un ailesi ve yakınları hakkındaki şok edici detaylar, Hilal'in ablası Sedef'in Nur Viral ile yaptığı röportajda gün yüzüne çıktı. Cinayet öncesi ve sonrası yaşananlar, Ayberk'in karanlık yüzünü ve Hilal'i manipüle etme yöntemlerini gözler önüne seriyor. Hilal'in ablası, cinayet günü kardeşinin sabaha karşı 08, 00, 09, 00 saatleri arasında bir organizasyona gitmek için hazırlandığını ve en son 18.10 civarında görüntülü konuştuklarını anlattı. Hilal'in bu sırada çok mutlu olduğunu ve yeni işiyle ilgili kıyafetlerini ve organizasyondaki detayları kendisine gösterdiğini söyledi. Abla, Ayberk ile Hilal'in ortak bir kız arkadaşı vasıtasıyla tanıştıklarını ve Hilal'in başlangıçta Ayberk'in serseri dış görünüşünden dolayı onunla görüşmek istemediğini belirtti. Abla da bu düşünceye katıldığını ve Ayberk'in kendisine çok büyük geldiğini söyledi. Ancak Ayberk'in sürekli hediyeler alarak ve güzel cümlelerle Hilal'in gönlünü kazandığını, bu şekilde manipüle ettiğini ifade etti. Abla, Ayberk'in yaşını bile yanlış bildiğini, herkesin onu 18 yaşında sandığını, halbuki 20 yaşında olduğunu öğrendiklerini anlattı. Ailelerinin bu ilişkiden haberdar olmadığını, Hilal'in sosyal medyada anne ve babasını engellediğini de sözlerine ekledi. Abla, Hilal'in sosyal medya videolarını bile yeni yeni gördüğünü belirtti. Abla, kardeşinin Ayberk tarafından sürekli kısıtlandığını, giyim tarzına, arkadaşlarına ve sosyal çevresine karıştığını söyledi. Hilal'in bu durumu başta sevgi göstergesi olarak algıladığını, ancak ablasının sürekli "bırak, yapma" dediğini aktardı. Buna rağmen Hilal'in Ayberk'i çok sevdiğini ve bırakmak istemediğini söylediğini belirtti. Abla, Ayberk'in 24 suç kaydının olduğunu bilmediklerini, eğer bilselerdi bu ilişkiye asla izin vermeyeceklerini vurguladı. Ayberk'in ailesi hakkında da yalanlar söylediğini, babasının büyük işleri olduğunu iddia ettiğini ifade etti.